Arkadaşlar part 2 geldi. Şimdi evi tamamını gezdireceğim. Evet, burada bizim yatak odamız var. Gördüğünüz gibi çocuk, yani ikinci çocuklarım olduğu için. Burada yine televizyon izleyen birimiz var. Burada böyle koltuklarımız falan, koltuk takımımız, çocuklar uyuyor. Hayır, biz uyumuyoruz. Biz uyumuyoruz. Biz yatıyoruz. <laughs> Ay, uyuduğunu zannettim yani. Burada çocukların böyle resim çizme alanları falan var. Buraya sandalye koyduracağım. Daha koydurmadım. Burada tabletler falan oynuyorlar. Burada beraber şöyle oturup beraber oynuyorlar. Yastıkları dizdik, orada yatıyorlar falan bazen. Burası bilgisayar. Buraya da makyaj malzemeleri falan koyacağım ben. Burası da oturma yeri yani. Evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Ve abone de olmayı unutmayın. Abone çok önemlidir. Abone. Evet. Yani size evet Mia'larım, bu kadardı videomuz. Şimdi yani eşyaları koyduğum an filan şuraya sandalyeler falan filan da daha